Abdülkadir Selvi. Amerikan askerleri neden korkudan sığınaklara girdi? Yazımın başlığındaki sorunun cevabını vereceğim ama öncelikli olarak burada İsrail askeri mi demek istedi diye düşünmeyin. Amerikan askerlerini kastediyorum. Suriye'de PKK-YPG hedeflerine yönelik operasyonumuz sırasında Amerikan F-16'sı bir dronumuzu düşürdü. İki taraf gerilimi tırmandırmama kararı aldı ama bu kabul edilebilir bir durum değil. Bir NATO müttefikinin drone'u düşürülür mü? Hem Dışişleri Bakanı Hakan Fidan hem de Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, terör örgütüne yönelik hedeflerin vurulacağını, üçüncü tarafların uzaklaşmasını istemişti. Biz PKK-YPG terör örgütünü vuruyoruz, Amerika olarak sizin terör örgütünün yanında işiniz ne? Drone'un cevabı verildi. Neyse, onlar bizim drone'umuzu düşürdü, biz de o gece savaş uçaklarını kaldırıp PKK-YPG'ye ait hedefleri vurarak gereken mesajı verdik. İsrail'deki savaş gündemde olduğu için bizim Suriye ve Irak'taki PKK-YPG hedeflerine yönelik operasyonlarımız bitti sanılmasın. Daha önceden belirlenmiş nokta hedefler vurulmaya devam ediyor. Kara harekatı var mı? Peki bir kara harekatı söz konusu mu? Kara harekatı tek seçenek değil ama ihtiyaç hissedilirse tereddüt etmeden gerçekleştirilir. Buna göre hazırlıklarımız tamam. Ancak bu operasyon alan kazanmak için yapılmıyor. O nedenle kara harekatına ihtiyaç duyulmuyor. Bu operasyonun hedefi terör örgütünün askeri kapasitesini yok etmek. O nedenle silah deposu, eğitim merkezi gibi nokta hedefler vuruluyor. Bu operasyonun ikinci hedefi ise terör örgütünün ekonomik kapasitesini yok etmek. O nedenle petrol kuyuları, iletişim merkezleri hedef alınıyor. Amerikan askerleri ne yaptı? Şimdi tekrar başlıktaki konuya dönmek istiyorum. Amerikan uçakları tarafından drone'umuz vurulduktan sonra Amerika tarafından yapılan açıklamada 6 kez üzgünüz ifadesi kullanılmıştı. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ve Genelkurmay Başkanı Metin Gürak'la Amerikalı mevkidaşlarının görüşmesinde de sık sık üzgünüz ifadesini kullandıkları söyleniyor. Amerikalılar drone'un 500 metreye kadar yaklaştığını, uyarılmasına rağmen sahayı terk etmemekte ısrar ettiğini söylüyorlar. Olay Haseke'de meydana geliyor. PKK'nın bir eğitim tesisi vuruluyor. Ama Amerikalılar da orada. Drone'umuz kararlılık göstergesi olarak orayı terk etmiyor. Amerikalı komutan anlatıyor. Amerikan askerleri 500 metreye kadar yaklaşan drone'u karadan hedef alarak vurabilirdi. Neden uçak kaldırmayı tercih ettiler? Amerikalı yetkililer bu durumu Türk mevkidaşlarına şöyle anlatıyor. Drone'u görünce askerlerimiz sığınaklara girdiler. Çok korktular.
Bence korkup sığınaklara girmekle doğru olanı yapmışlar. Ama terör örgütü PKK'nın yanında bulundukları sürece korkmaya devam edecekler. Selçuk Bayraktar'ın tweet'i. Selçuk Bayraktar attığı tweette, "Kuş ölür, sen uçuşu hatırla" demişti. Edindiğim izlenim, kuş ölmesi sorun değil, asıl Amerikalılar yaşadıkları korkuyu unutamıyorlar. İncirlik değil, Musul'dan. Hava kuvvetlerinden general sıfatıyla emekli olan bazı provokatif tiplerin iddia etmesine rağmen, Amerikan uçakları Türkiye'nin kontrolündeki İncirlik'ten kalkmıyor. Musul'dan kalkıyor. Ayrıca uzun bir süredir Amerikan savaş uçakları İncirlik üssünde bulunmuyor. Bunu da ifade etmek istedim. İsrail'i kalbinden vurdu. 11 Eylül'de İkiz Kulelerin vurulması CIA'nin karizmasının yerle bir olmasına neden olmuştu. Güya dünyanın en güçlü istihbarat servisi olan CIA, New York'un kalbindeki ikiz kulelere yapılacak saldırının istihbaratını alamamıştı. Aynı durum şimdi Mossad için geçerli. Mossad, Hamas'ın saldırılarının istihbaratını önceden alamadı. Karizmayı çizdirdi. Hamas, İsrail'in ablukasındaki Gazze'den sabah paramotorlarla duvarları aşıp İsrail'i içinden vurmayı başardı. Hamas daha önceden sızdırdığı hücrelerle İsrail'in içinde karakolları bastı, İsrailli askerleri esir aldı, sivilleri kaçırdı, karakolları ele geçirdi. İsrail tanklarına el koydu. Hamas ilk kez Gazze'de değil, kendi topraklarında İsrail'e çok ağır darbe vurdu, İsrail'i kalbinden vurdu. Abluka altındaki Gazze'den bir sabah İsrail hedeflerine yönelik yoğun füze saldırısı başlatıldı. İsrail'in dünyaca ünlü demir kubbesi delik deşik oldu. Hamas'ın füzelerini engelleyemedi. İsrail halkı tarihinin en büyük korkusunu yaşadı. Hala yaşamaya devam ediyor. Elbette ki Hamas'ın saldırısının zamanlaması tartışılacak. Sivillere yönelik kabul edilemez muameleler eleştirilecek. Tarihi şok. Ama sonuç itibariyle bir gerçek var. İsrail tarihinin en büyük şoklarından birini yaşadı. Ağır bir darbe yedi. İsrail'in simgesi olan Mossad ve demir kubbe çöktü. İsrail 50 yıl sonra savaş ilan etmek zorunda kaldı ama bu savaşı kazanacağı kuşkulu. Türkiye ne yapacak? Peki bu durumda Türkiye'nin pozisyonu ne olacak? Erdoğan Filistin için İsrail'e one minute çekmiş bir lider. İsrail'e yönelik en ağır eleştirileri getiren lider tartışmasız olarak Erdoğan oldu. İsrail zulmüne karşı her zaman dik durdu. Filistin'in dünyada yankılanan sesi oldu. Peki bu olayda Türkiye neden en yüksek tonda İsrail'e had bildirmiyor? Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk gün itidal çağrısı yapmıştı. Erdoğan dün de çözümün adresini gösterdi. Bugün bölgemizdeki sorunların temelinde Filistin meselesi bulunuyor. Mesele çözülmedikçe bölge barışa hasret kalacaktır. İki devletli çözümün muhafazası önemlidir. 67 sınırları temelinde başkenti Kudüs olan Filistin devleti ertelenemez ihtiyaçtır dedi.
Peki Erdoğan daha sert konuşamaz mıydı? Ey İsrail diyemez miydi? Derdi, konuşurdu. Hatta en sert çıkışı yapardı. Gerek olursa yine konuşur, yine uyarır. Ey İsrail demekten çekinmez. Ama Türkiye bu aşamada hem İsrail'le hem Filistin'le konuşabilen bir ülke. Ateşkes sağlanması gerektiğinde Türkiye devreye girebilir. Bunu hem Filistin hem İsrail tarafı talep edebilir. Türkiye bu pozisyonu kaybetmek istemiyor. Hakan Fidan'ın mekik diplomasisi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan olayın patlak verdiği andan itibaren makamından ayrılmadı. Mekik diplomasisi yürütüyor. Şimdiye kadar Katar, Suudi Arabistan, Mısır, İran, Filistin, Amerika, Ürdün ve İspanya Dışişleri Bakanları ile görüştü. Hakan Fidan'ın mekik diplomasisinin ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın devlet başkanları düzeyinde devreye girmesi bekleniyor. Türkiye savaşın derinleşmesini ve yaygınlaşmasını önlemek için çaba gösteriyor. Türkiye bölge ülkelerinin de katkısıyla ateşkesin sağlanması için tarafların kabul edeceği bir model üzerinde çalışıyor. Abdülkadir Selvi, Hürriyet. Salih Tuna. Vah Engin'im vah! Güzel İzmir'imizin Menemen ilçesinin CHP'li eski belediye başkanı Serdar Aksoy'un iddiaları gerçekten de yenilir yutulur değil. Ankara'da Levent Göktaş'la görüştüm, bana Tuncay Özkan'ın senden bazı talepleri olacak dedi, ben de tamam dedim. Levent Göktaş kim mi? Atatürkçü aydınlardan Necip Hablemitoğlu suikastı zanlısı olarak yurt dışında yakalanıp Türkiye'ye getirilen, tutuklu yargılandıktan sonra da tahliye edilen eski bir asker. Bir de Ergenekon davasından Tuncay Özkan'la hapishane arkadaşı. Serdar Aksoy'un Veryansın TV'de anlattığına göre, başkanı olduğu Menemen Belediyesi'ne kredi almak için işbu Levent Göktaş'tan yardımcı olmasını istemiş. Peki Levent Göktaş kredi işlerine mi bakıyormuş? İddialara bakılacak olursa avukatlık ofisinde her işe bakıyormuş. Hülasa kendisinden yardım isteyenlere envai çeşit iyilikler yapıyormuş. Lakin Baba filminin Don Vito Corleone karakteri gibi yapacağı iyiliğin karşılığını bir gün, belki de o gün hiç gelmeyecek, senden bir iyilik isteyeceğim şeklinde muğlak bırakmıyor. Adrese teslim derecesinde gayet net ifade ediyormuş. Tuncay Özkan'ın senden bazı talepleri olacak. Anlaşılan o ki Serdar Aksoy da hiç yadsımamış. Mesela ne talebi veya ne gibi talepler diye sormamış. Şappadak tamam demiş. Çünkü Serdar Aksoy'un demesine göre Ankara'da bu işler böyle yürüyormuş ve böylece CHP'li belediyelerden rant elde ediliyormuş. Kaldı ki Levent Göktaş da herhangi biri değilmiş. CHP iktidarında MİT Başkanı olarak adı geçiyormuş. Söz konusu edilen bazı talepler mi? Buyurun hep birlikte CHP'li Serdar Aksoy'u dinleyelim.
Tuncay Özkan ve o zamanın CHP Grup Başkan Vekili Engin Özkoç, İzmir'deki tüm belediyeleri dolaştılar. Bana da bir asansör firması ve Güneşin Medya için geldiler. İzmir Körfezi'ne bakan 1,5 milyon metrekarelik çok değerli bir arazi vardı. Tuncay Özkan bu araziyi de istedi. Anka Haber Ajansı ile KRT Medya'ya her ay belli tutar para yatırmamız istendi. Gel gelelim CHP'li Tuncay Özkan bu iddiaların hepsinin iftira olduğunu ve dava açtıklarını söylüyor. Daha neler söylüyor neler. Benim mülküm yok, mülksüz yaşıyorum diyor. Ben 40 yıldır itibar biriktiriyorum diyor. Benim yaşam felsefem var diyor. İspat etmeyen namerttir diyor. Bu Mustafa Kemal'in askerleriyle it oğlu itlerin savaşı diyor. Levent Göktaş da hakkındaki iddiaları yalanlıyor. Fakat CHP 27. dönem başkan vekili, şimdi de CHP parti örgütü ve örgütlenmeden sorumlu Genel Başkan Başdanışmanı Engin Özkoç kulağının üstüne yatıyor. İnandığı davada kafasının darp edilmesi pahasına gövdesini ortaya koyan bir insan evladı nasıl olur da bir tweet'i RT etmekle yetinir? Vah Engin'im vah! Sen bu hallere düşecek adam mıydın? Hayır yani Tuncay Özkan'ın yaşam felsefesi var da senin yok mu? Tuncay Özkan mülksüz de sen mülklü müsün? Tuncay Özkan Mustafa Kemal'in askeri de sen nokta nokta mısın? Gerçi Tuncay Özkan'ın hırsızlıktan dolayı CHP'den atıldığını söylediği Serdar Aksoy da aydınlanma devrimcisi ve en hakiki Atatürkçü olduğunu söylüyor. Daha da ilginci, hukuksuz şekilde Menemen Belediye Başkanı görevinden uzaklaştırıldığının delili sadedinde belediye başkanı maaşını halen her ay çatır çatır aldığını söylüyor. Salih Tuna, Sabah.